Değerli öğretmenlerim, Ebru Hocam'la bilimsel araştırmanın bölümlerine bakmıştık. Şimdi yazım kuralları üzerinden devam edelim. Ebru Hocam'ın bahsettiği gibi şu anda e, bilgisayarımda açık olan doküman sevgili tez öğrencim Ayşe'ye ait. E, Ayşe Yılmaz'dan izin alarak bu dokümanı sizlerle paylaşıyorum. E, kısacık hemen notlarımın üzerine dönüp bakacağım ben de sizlerle birlikte. E, nelerden bahsedebiliriz bugün, yazım kuralları olarak nelere dikkat etmemiz gerekli? Hızlıca e, aldığım notlara doğru ilerliyorum. E, öncelikle şunu söylememde fayda var. Kelimeler arasındaki boşluklar kelime işlemcinin özellikleri kullanılarak ay- ayarlanmalı. Buraya kendimize göre boşluklar koyup ayarlamaya çalışmamalıyız. Bunun için ne yapmalıyız? İki yana yasla dediğimiz zaman zaten kendiliğinden ayarlayacaktır. İlla ki boşluk bırakmamız gerekiyorsa tab tuşunu kullanmamız faydalı olacaktır. Yazı karakteri olarak seç, neler seçebiliriz derseniz A P A altı e, stilini kullanıyorsak on iki punto ile yazılan Times New Roman yazı tipini seçiyoruz. E, Times New Roman farkındaysanız bakın e, her bir harfin kenarına küçük tırnaklar atıyor. Sans türü, e, özür dilerim, şerifli yazı karakteri deniyor buna, tırnaklara. Sans serif tırnakların olmaması, e, yapılan araştırmalar hangisinin daha rahat okunduğu üzerindeki çalışmalarla devam ediyor. E, Amerika kaynaklılarda e, şerifli olanlar tercih ediliyor. Avrupa kaynaklılarda daha az tercih ediliyor. A P A yedi ile birlikte sans serif yani tırnaksız yazı karakterleri de tercih edilmeye başlandı. Arial on bir, Calibri on bir, Computer Modern, Georgia, Lucida Sans Unicode gibi e, yeni yazı tipleri de artık A P A yedi ile birlikte hayatımıza giriyor. Burada e, yazı karakteri seçerken özellikle dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi sıkıştırılmış yazı karakterlerini kullanmamak. Bakın seçeyim, şuradaki örnekteki gibi daha önceden ben sizler için hazırlamıştım. Bir yazı karakteri seçtiğimizde bakın okunaklılığı çok güç hale gelmiş durumda. Burada yok ama yine de aklımızda bulunsun, rakam olarak kullanılan sıfır ile harf olarak kullanılan O'nun özellikle büyük yapıldığında birbirine karışma ihtimali var. Bunları birbirlerinin yerine kullanmamamız gerekiyor. Satır aralığı özelliğini bu bir tez olduğu için bir buçuk satır aralığında kullandık ama dergilere gönderirken dergiler okunaklılığı kolaylaştırmak için çift yazı karakteriyle düzenliyor. Bakın hemen onu yapalım isterseniz. Çift yazı karakterini yapabilmek için seçiyoruz. Paragrafa ya buradan tıklarız ya da farenin sağ tuşuna tıklayıp aralığı çift yazı karakterine çevirebiliriz. Ben şimdi geri alacağım bu yaptığımı, formatını bozmamak için. Bu arada tez olduğu için sola ve sağa iki yandan yaslı durumda ama biz bunu bir makale olarak düzenleseydik sola hizalamamız daha iyi olacaktır. Zaten dergiler de bunu tercih edecektir. Çünkü farkındaysanız bu sağ taraftaki Girinti çıkıntılar bizim daha rahat okumamızı sağlayacaktır. Ee, evet, bir de sayfanın yapısından bahsedelim. Burada şu anda tez formatı e, var. Dolayısıyla da sağdan, üstten, yukarıdan, aşağıdan olan boşluklar daha farklı. Ama dergiye göndermiş olsaydık hemen e, nasıl düzeltebiliriz? Sayfa düzenine geçeriz. Buradaki sayfa yapısının aşağıdaki e, sağ alttaki küçücük aşağı yönlü oka tıklarız. Bakın iki nokta elli dört yazıyor bizim için. Eğer İngilizce bir e, işletim sistemi, e, özür dilerim İngilizce bir ofisimiz varsa nokta kullanıyoruz. E, aradaki e, ondalık işaretini kullanabilmek için. Eğer Türkçe bir işletim e, ofis yazılımımız varsa o zaman virgülle yazmamızda fayda var. Bakın soldan, sağdan, yukarıdan, aşağıdan iki virgül elli yedi santim e, bırakmamız gerekiyor. Hemen bunları işaretlemiş olduk. Tamam dediğimiz zaman bakın bu halde soldaki sağdaki boşlukları ayarlamış oldu. Ben düzeni bozulmaması için geri aldım. Ee, bakalım başka neler yapabiliriz? Ee, numaralandırmaktan bahsedebiliriz. Sayfa numarası verelim. Buradaki tez olduğu için yine aşağıda ve ortada. Ama biz ne yapalım? Eğer e, dergilerde e, dergiye göndereceğimiz bir makale ise e, o zaman sağ üst köşeye eklememiz gerekiyor. Sağ üst köşeye ekleyebilmek için şuradaki notumu da sizlerle birlikte yukarı doğru taşıyayım. O da bizimle birlikte gelsin. Ee, eklemekten bahsettiğime göre ekle menüsünü kullanacağım. Sayfa numarasına tıkladım. Sayfanın başına ekleyeceğim. Sayfanın başında sağ üst köşeye ekleyeceğim. Bakın iki yazdım. Bir de buradaki not da bana diyor ki açıklama verelim. Ee, eğer bu bir makale olsaydı açıklama verecektik. Onda da ne yazacaktık? Üst bilgi olarak başlığın iki ya da üç kelimesinden oluşacaktı. Ayşe'nin tezinin başlığı açık ve uzaktan e, öğrenme diye başlıyordu ama biz eğitim yazı verelim. Şimdilik buradan kopyalayayım ben onu. Üst bilgi yazacağıma göre buraya tıklamam lazım. Hemen yanına tıkladım. Açık ve uzaktan eğitim diye yazdım ama ne olması gerekiyor? Üst bilgi sağ üst köşede doğru. Sayfa numarasından önceye yerleştirilecek ve ikisinin arasında da beş karakterlik boşluk bırakacağız. Bunu nasıl ayarlarız? Hemen buraya gidelim. Shift ile birlikte Enter tuşuna basarsam e, paragraf karakterini kullanmadan basitçe aşağıya atacaktır. Aşağısında beş karakter boşluk bırakabilmek için giriş menüsünün altındaki paragraf menüsünden hemen beş karaktere ayarlamam gerekiyor bunu. Şuradan elimle yazayım. beş karakter diye. Evet, bu ayarlamayı da gerçekleştirmiş olduk. Ne yapalım? Üst bilgiden çıkabilmek için metnin ortasında bir yere çift tıklarsak geri dönmüş oluruz.
Devam edelim. Ee, başlık düzeylerinden bahsedelim hemen. Başlık düzeyleri için e, A P A'nın belirlediği bazı kurallar var. Bu aşağıda da o kuralları görüyorsunuz. A P A yediye göre düzenlenmiş kuralları. Birinci düzey, ikinci düzey, derginin belirlediği beşinci düzeye kadar devam edebiliriz. Ama üç ya da dört düzey yeterli olacaktır. Şu anda ben ikinci düzey başlıktayım. Bunun için seçiyorum başlığı. Seçtikten sonra e, nerededir sizce bu? Hangi menünün altında olabilir? Sayfa düzeninde mi? Başvurularda mı? Nerede olacaktır? Başvuruların altında olacaktır. Metin ekle diyoruz. Kaçıncı düzeyse işaretliyoruz. Bakın burada zaten işaretliydi. Bu ikinci düzey bir başlık. Bunları bu şekilde işaretlediğimizde zaten içindekiler tablosunda çok rahat bir şekilde hazırlamış olacağız. Hemen şurada bakalım. Orta kalın birinci düzey. Eğer bu A P A altıya göre ise sola hizalı kalın, ilk harfleri büyük, düzey iki. Bakın sola hizalı kalın, ilk harfleri büyük. Bunları da gerçekleştirmişiz. Dolayısıyla bir sıkıntı yok. İçindekiler menüsüne de düzgün bir şekilde eklenecek. A P A yediye göre düzenlemek istersek bu aşağıda gördüklerimiz şekilde düzenlemeler yapabiliriz. Ee, devam edelim. Sayılarla çalışacak olursak genel kuralımız A P A'da on ve onun üzerindeki sayıları rakamla yazıyoruz. Ama onun altındaki sayıları yazıyla ifade etmemiz lazım. İstisnalarımız var. Nedir bu istisnalarımız? on ve üzerindeki sayılarda karşılaştırma varsa, diğer sayılarla aynı paragrafta yer alıyorsa bu sayılar rakamlarla gösterilir. beş ve on üç satırları blok yedide, blok on ikide, yirmi cevabın ikisi, beş, on beş maddenin birincisi ve on ikincisi gibi yazarken hep e, rakamlardan faydalanıyoruz. E, sayı ölçme biriminden önce kullanılıyorsa rakamla gösteriliyor. üç miligramlık, yirmi iki nokta altı santim gibi yazıyoruz. İstatistiksel ya da matematiksel fonksiyonlar, kesir ya da ondalıklar, yüzdeler, oranlar varsa bunları sayı ile gösteriyoruz. beş ile çarpımda sıfır nokta yirmi beş. Ha bakın burada mesela aralara boşluk koymam gerekiyor. Ne yapabilirim? Hemen biraz önce konuştuğumuz gibi bir tab tuşundan yararlanarak aralarındaki boşlukları ayarlama şansım olacak. Bir tane daha tab atarsam daha da ileri taşımış olduk. Zaman, gün, yaş, örneklem, nüfus büyüklüğü, katılımcıların miktarı, ölçek noktaları, puanları, para miktarları sayı olarak e, kullanılmak durumunda ve rakamla gösteriliyor. Yaklaşık iki yaşında, üç ay sonra, üç saat yirmi dakika sonra, üç yaş gibi beş katılımcı. E, ölçeğin üzerindeki gösterilen maddeler e, sıfır yedi arasında rakamla gösteriliyor. Numaralandırılmış bir serideki özel bir yer, tablo, kitap bölümleri hep rakamla listeleniyor. Ve A P A altıya göre çalışmanın özet bölümündeki tüm sayılar rakamla gösterilirken A P A yediye göre özet bölümde yukarıda belirtilen istisnalar dışında e, onun altındaki sayılar yazılır. E, bu arada yukarıdayı da okumuş oldum.
E, affınıza sığınmış olayım o konuda. Devam edecek olursak, eğer biz matematiksel ifadeler yazacaksak aralarında birer boşluk yazmakta fayda var. Bitişik yazdığımızda çok da şık görünmüyor gördüğünüz üzere. Bakın burada bitişik yazmışız. Daha kötü görünüyor, aralara boşluk bıraktığımızda daha hoş görünüyor. Böyle e, beyazda gördüğünüz kısımdaki gibi matematiksel bir ifadeyi yazdığımızda metnin görüntüsü bozulduğu için mümkünse parantezlerden, köşeli parantezlerden yararlanmamızda fayda olacaktır. Devam ettiğimiz zaman görsellerden, şekillerden e, devam edelim. Bizim gerçekten bu görseli kullanmaya ihtiyacımız var mı sorusuna cevap vermemiz lazım. Ne ifade etmek istiyoruz? Şekil metni tamamlıyorsa, uzun uzun tartışmayı engelliyorsa mutlaka kullanılmasında fayda görüyoruz. Düzenlerken nelere dikkat etmemiz lazım? Basılan tüm şekiller çalışmanın yayınlanacağı derginin boyutlarına uygun olmalı. Ee, önem derecesi birbirine yakın olanları ya da yan yana koyduğumuz görselleri e, düzgün şekilde yerleştirmeliyiz. Bunların boyutlarının aynı olmasına dikkat etmeliyiz. Kullanılan yazıların büyüklüğü okunaklı olmalı. sekiz puntodan küçük yazmamalı, on dört puntodan büyük yazmamalıyız. Sembollere ilişkin yazılar yalnızca ilk harfler büyük olacak şekilde düzenlenmeli. Şeklin içindeki her bir eleman önem durumuna göre vurgulanmalı ve yerleştirilmeli. Diyelim ki sütun grafiği kullanıyoruz. Hangisi daha önemliyse onun rengini değiştirmemiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz üzere bir etiketlendirmemiz var. Ee, bu etiketlendirmenin bu görsele ait olduğunu söylememiz lazım. Bu aslında şekil yedi idi. Şu şekilde bakın burada bir e, aktifleşmeye başlıyor. Üzerine sağ tuşla tıklayarak alanı güncelleştir dediğimizde kaç numaralı şekil olduğu e, güncellenebiliyor. Bu bir etiket yapısı. Bunu nasıl yerleştiririz etiketi? Seçtikten sonra görseli sağ tuşla tıklayıp resim yazısı ekle diyoruz. A P A'nın kurallarına bakarak, kontrol ederek şeklin altında üstünde kısmını buradan seçebiliriz. İsminde şekil yazmasını değil de görsel yazmasını ekle, eklemek isterseniz otomatik resim yazısı ekleden e, buralardan seçme şansımız var. Hemen tekrar aynı menüye geri dönüyorum. E, bir saniye seçemedim. Şöyle tık, hop, dışarıdakini değil buradakini seçmem lazım. Resim yazısı ekle dedim. Yeni etiket ekleyerek bunu düzeltmeye çalışıyordum. Buraya görsel yazarsak eğer, büyük harfim açık kalmış, görsel yazdım. Bundan sonraki e, bütün görsellerimizi görsel adıyla etiketlendirme şansımız olacak. Bakın buraya görsel bir yazdık ama ismini vermemiştik. Araştırma sürecinin aşamalarını bunun yanına taşıyabiliriz. İsmini de değiştirebiliriz. Şimdi adını görsel koyduk artık. Gelip burada şekil birde gösterilmiştir diyemeyiz. A P A eğer altı ise hemen yanına taşımam lazım. Araya da nokta koymam gerekiyor. Görsel bir araştırma süreci aşamaları. Buradaki şekil bir ifadesini Kaldıralım. Görsel birde çapraz başvuru yaparsak eğer, bunu düzgün şekilde etiketlendiriyorsak metin içinde de güncelleme e, şansımız var. Hemen alanı güncelleştir dediğimiz zaman bulamadı çünkü görsel birimiz yok. Bunu sileceğiz o zaman. Sildik. Ne yapalım? Hemen buraya e, ne eklememiz gerekiyor? Çapraz başvuru eklememiz gerekiyor. Şekiller tablosu eklemeyeceğiz. Resim ya, e, eklemeyeceğiz. Çapraz başvuru ekleyeceğiz. Hangi numaralı öğeyi arıyoruz biz? Ne eklemiştik? Görsel ekledik. Tüm resim yazısını değil, sadece etiket ve numarasını eklemek istiyorum. Ekledim. Kapattığım zaman görsel birde ifadesi gelmiş oldu. Bunun üstüne yeni bir görsel ekleyecek olursam, diyelim ki bu şurada gördüğünüz etiketi görsel olarak ekleyelim buraya şimdi. Özür dilerim, kopyalayamamışım. kontrol C, kontrol V ile ekledim. Bunu hemen yerleştireyim izninizle. Metni kaydır, kare olsun. Buna da isim verelim bu görselimize. Bu yaptıklarımı biraz sonra geri alacağım düzenleyebilmemiz için. Ee, hemen bunu görsel olarak şöyle yapalım. Yapıştırırken yanlış yapıştırdığım için olmadı. Ee, görsel olarak yapıştırırsak daha kolay olacak işimiz. Resim yazısı ekle dedik. Görsel bir artık bu oldu. Bizim alttaki görselimiz görsel iki oldu. O zaman alanı güncelle dememiz gerekiyor. Sağ tuşla seçtikten sonra artık görsel iki olarak düzenlenmiş oldu. Geri alıyorum bunları. Ee, mutlaka çapraz başvuru yapmamız lazım. Metnin içinde de geçirmemiz gerekiyor. Şekillerin başına tablolarda olduğu gibi tanımlayıcı ve açıklayıcı kısa boşluklar bırakmamız lazım. Eğer bir makaleye gönderiyorsak çift satır aralığı olduğundan emin olmanız lazım. Biraz önce söylediğim gibi A P A altıya göre şekil numarası ve başlığı şeklinin altında aynı satırda yazılıyor. Bakın aynı satırda. A P A yedide ise şekil numarası ve başlığı şeklin üstünde veriliyor. Ayrıca da E, şekil numarası yazıldıktan sonra bir e, başlık alta iniyoruz. Bir satır aşağıya inmiş oluyoruz. Sayfa düzenlemelerinde kesmelerden yararlanabiliriz. Burada işimiz bitti. Bakın da aşağıya geçmemiz lazım. Bakın burada kesme koymuşuz. Kesme koyup koymadığımı, bir sonraki sayfaya geçip geçmediğimi nasıl anlayabilirim? Göster gizle e, özelliğine tıkladığım zaman şu gördüğünüz karakter paragrafa basılıp basılmadığını gösteriyor. Bu da bölüm sonu konulmuş burada ki bölüm başka bölüme geçildiğini göstermiş oldu bize. Devam edelim. Ee, bilgilendirici tablolar metin içine eklenebilir. Gerçekten tabloya ihtiyacımız olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Ee, tabloları isimlendirelim mutlaka ve tablo içerisinde, metin içine de tabloya atıfta bulunalım. Bunu yaparken de şöyle yapmayalım, aşağıdaki tablo, yukarıdaki tablo, sayfa X'teki tablo demeyelim. Mutlaka tablonun kendi ismini verelim ama tablo üç A, tablo üç B şeklinde isimler yazmayalım. Tabloların başlarına e, etiketler koyalım her bir sütunun başına. Bunu da mümkün olduğunca veya satırın başına da Etiketlendirme yapabiliriz. Kısa yazmamız lazım. Sınıf düzeyi yerine sınıfı tercih etmemiz gerekiyor. Standart kısaltmalardan yararlanabiliriz. Ayşe'nin tezi nitel bir tez olduğu için e, burada istatistiksel terimler yoktu. Bülent Kandemir'in izniyle, o da sevgili Ebru Hocam'ın çok kıymetli öğrencilerinden bir tanesi. Ben de onun tez izleme e, komitesinde yer almadım, özür dilerim, savunmasında yer almıştım. Ondan bir tablo eklemiş olduk buraya. Bakın işte e, bazı istatistiksel terimlerin kısaltmalarını verebiliriz. Tablolar kendi başlarına alış-, anlaşılabilecek durumda e, düzenlemeliyiz. Tüm detayları e, yazmalıyız. Önemli noktaları da metin içinde tartışmamız gerekiyor. E, tablolarda bazı hücrelere ilişkin eğer veri yoksa mutlaka şu tire işaretini atmamızda e, yarar var. Çünkü bu şu anlama geliyor. Her bir değişkenin kendisiyle olan ilişkisine ait değerin hesaplanmadığını gösteriyor. Buradaki tablo numaraları değişti. Bakın bu tablo iki, bu tablo sekiz. E, bunu güncellemiştim ben daha önce size önceden hazırlarken. Gördüğünüz üzere çapraz başvurusu var. Hemen Word onu eklemiş oldu. Aynı şeyi onun içinde yapabiliriz. Ee, aynı görsellerde olduğu gibi tablo önemli mi, isim ve başlıkları yerli yerinde mi, e, çift satır aralığıyla mı yazılmış, tabloların tamamı birbiriyle tutarlı mı, tablo ismi kısa mı, açıklayıcı mı, her bir sütunun başlığı var mı, İtalik stilinin özel kullanım durumları, parantezler, çizgiler, özel semboller, kısaltmalar açıklanmış mı, alfa gibi olasılık değerleri tanımlanmış ve yıldız işaretleri uygun şekilde kullanılmış mı? Bunlar tabii daha nicel e, araştırmalar için geçerli. Onların sonuçlarını raporlandırırken daha önemli. Bu gördüğünüz nitel bir e, tez olduğu için bu söylediğimiz bazı özelliklere burada rastlayamıyoruz. Başka bir kaynaktan alınan ya da uyarlanan tablolara ilişkin gerekli dipnotlar eklenmiş mi? Tabloyu metin içinde gönderme yapılmış gibi, gibi hususları kontrol etmemiz oldukça önemli olacaktır. Birinden aktarma yaparken iki yolumuz var. Ya dolaylı ya da doğrudan aktarıyoruz. Bakın burada doğrudan bir aktarma var. Dolaylı alıntıda, alıntıda araştırmacının başka çalışmalarda yer alan bilgiyi, fikri, anlam kaybı olmaksızın kendi ifadeleriyle özellik, özetleyerek çalışmada yer vermesi. Doğrudan aktarma ise daha önce yapılmış olan bir çalışmadan yayımlanmış, yayımlanmamış hiçbir değişiklik yapmadan kelimesi kelimesine aktarılıyor. Eğer kelime sayısı kırktan fazlaysa ayrı olarak vermemiz gerekiyor. bir nokta üç santim boş bırakmakta fayda var. Burada Ayşe bir nokta yirmi beş bırakmış hem soldan hem sağdan. Çünkü tezde böyle talep ediliyor. Enstitüne, enstitüye fark edebilir, fark edilebilir bu durum. Ee, boşluk bırakarak eğer kırk kelimeden fazlaysa içeriden ve italik olarak yazıyoruz. Aksi takdirde e, kelime sayısı kırktan az ise E, o zaman metin içerisinde verebiliriz. Ee, yeni sayfaya aktarılmalı bakın buradaki durum. O zaman ne yapacağız? Kontrol Enter'la yeni bir sayfa açılır ama biz burada e, bir sonraki bölüme geçmek istiyoruz. O zaman kesme kullanacağız. Kesme kullanırken de bölüm sonu sonraki sayfa dememiz gerekli. Böylece sondaki sayfaya kendimizi aktarabilelim. Ee, ve e, içerik düzenlemesini de ona göre yapma şansımız olsun. Dipnotlara gelince, dipnotlar kanıt ya da açıklama olabilir ya da kaynakları belirtebilir. Dipnotların iki türü vardır. Bunlardan birincisi içeriğe ilişkindir ki burada gördüğünüz içeriğe ilişkin. Diğeri de telif haklarına ilişkindir. Ee, hemen altında da açıklama olarak verebiliriz dipnotlarımızı. Bunun dışında kaynaklarla ilgili bilgileri Ebru Hocam benden sonraki e, oturumlarda sizlere anlatacak detaylı olarak, onun için herhangi bir şey söylemiyorum. Eklerin de iki temel amacı var. Yazarın okuyucuya detaylı bilgi sunmasını sağlar. Metin içinde okuyucunun dikkatini dağıtmaması için arka taraftaki eklerde listeliyoruz. Ee, bununla ilgili de çerçeve ve stile ilişkin kurallar birazcık daha esnek uygulanabilir. Ama matematiksel kanıtlar, büyük tablolar, kelime listeleri, anket örneği, ölçme araçları, bilgisayar programları, izinler hepsini e, arkada bir ekler şeklinde koyabiliriz. E, ama bir ölçme aracı kullandıysak, bir kaynaktan aldıysak mutlaka telif hakkına da dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi ekleri de burada listelemiş bulunuyor Ayşe'de. Hem Ayşe'ye teşekkür ediyorum hem de e, bizi dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyor. E, kaynakların nasıl kullanıldığı ile ilgili e, Ebru Hocam'dan bilgileri bekliyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.